FIFA 2024'ün yaz transfer yamasının 3. versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Avrupa'da transfer dönemi kapandı. Türkiye'de 13 Eylül'de bitecek. Şu ana kadar gerçekleşen 1 milyon euro üzerindeki bütün oyuncular, piyasa değeri 1 milyon euro altında olup da yüksek bonservisle transfer olan oyuncuların hepsini transfer ettim. Zaten ekranda kadroları dönerken göreceksiniz. İngiltere, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya Ligi, Arabistan'ın ve Süper Lig'in bütün transferlerini yaptık. Kadrolarını düzenledik. Beşiktaş'ın hocası Bronckhorst, Jose Mourinho Fenerbahçe'ye yine hocalara eklendi. Kiralık oyuncularda giden gelenler oldu. 5 büyük ligdeki düşen çıkan takımlara eklemiştik. Serbest statüdekiler transfer dönemi Türkiye'de kapandıktan sonra gerekli yerlere atacağım. Mesela Rabiot da boşta şu an ama takımla anlaşmadığı için serbest statüde. Süper Lig'deki bütün kadroları düzenledim arkadaşlar. Hepsini elden geçirdim. Mesela Adanaspor gibi böyle kadro sayısı az olan, yani gerçek transfer yapamayan bir kulüp var. O yüzden o tarz kulüplerde şu an kadrolar tam oturmuş değil. Yükselen takımlara gelirsek de yükselen takımlar bu yamadan sonraki versiyonda gelecek. Yine gen ve potansiyel düzenlemeleri de sonraki versiyonlarda gelecek. Yamamızı güncellemeye devam edeceğiz. FIFA 25 çıkacak. Ben almayacağım. 24 ana yama modumuz olacak. 24'ü devam ettireceğiz. Düzenlemeye çalışacağız. Oluşturmamı istediğiniz oyuncular varsa onları da söylerseniz onları da oluştururum. Zaten Kenan Yıldız gibi isimlerin oyunda olduğunu göreceksiniz yamayı aldığınızda. Şimdi kadroları bakın, hepsi bittikten sonra nasıl yapacağımıza geçelim arkadaşlar.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Maybe you should.
Videonun açıklama kısmında bir tane link var. O da Discord sunucumuzun linki. Sunucumuza geleceksiniz arkadaşlar. Burası bizim topluluğumuzu yönettiğimiz Discord sunucumuz. Burada da gördüğünüz gibi 17.330 kişi olmuş burası. YouTube kanalımda 16.000 oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geliyorsunuz, kuralları onaylayıp sunucumuza dahil oluyorsunuz. Sunucumuzdaki herkese açık kanalların açılması için de kayıt olmanız gerekiyor. Yapmanız gereken tek şey yorum atıp videoyu beğenip kanala abone olmak. Abone olduktan sonra burada abone kayıt kanalı var. Buraya buna dair ekran görüntüsünü atacaksınız arkadaşlar. Ekran görüntüsünü attıktan sonra bizler sizleri kaydedeceğiz. Kayıt olduktan sonra hemen sol taraftan gelip burada rol alma kısmımız var. Buradan oynadığınız oyunlara dair roller alabilirsiniz. FIFA'lar burada, logoları belirttim. Bizimle beraber oyun oynamak isteyenler buradaki emojiye basarak oyun katılımcısı rolü alabilir. 4 büyüklere dair haberler için, maç linkleri için de buradaki 4 büyükler linklerini kullanabilirsiniz. Rollerinizi de aldınız. Yama yapmak için geldiniz. Yamayı nasıl yapacaksınız? Geliyoruz arkadaşlar. FIFA 24 yamalar kategorisini açıyoruz buradan. Böyle basınca açılıyor. Burada FIFA modlarımız var. Gördüğünüz gibi Haaland giriş ekran modu. Bir forma yaması var Avrupa'dan. Bir de güncel forma yaması var Süper Lig'de dahil. Onları videolarından giderek izleyebilirsiniz. Bunların kurulumlarını gösteriyorum zaten. Bu modlar için Mod Manager'e ihtiyacınız var. Ona da bu videodan ulaşabilirsiniz. Transfer yamamızda Mod Manager'e gerek yok. Bu alevli olan bütün modlar sunucumuza kayıtlı, herkese açık şekilde paylaşılıyor arkadaşlar. Elmaslılara gelirsek de elmaslar üyeleri özel. Burada transfer yamasını bilgilerini verdim. Şunu da söyleyeyim, gelecek güncellemede yapılacakları Süper Lig'e yükselen takımların kadrolarını, rating potansiyel sözleşme sürelerini, bunları FIFA 25'e göre yapacağım. Ve istek oyuncunuz varsa oluştururum. Şu an bu şekilde ilerleyecek yamanın serüveni. Şimdi Elmas'ta transfer yamasına sahip olmak istediğiniz için üyelik almanız gerekiyor. Onu da hemen bilgisini buradan vereyim. Burada gördüğünüz haklara sahip olmak ve üyelere özel yamalara erişmek için üyelik almanız gerekiyor. Üyelik sistemini çok basit bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Atıyorum 3 aylık üyelik aldınız. Ben şu an burada 125 lira yazıyor ama videodan geldim 3 aylık istiyorum diyenlere 100 liraya vereceğim 3 aylık üyeliği. Bunu da bilginiz olsun. 3 aylık üyelik boyunca 3 ay boyunca sunucudaki her şeye sahip oluyorsunuz. Yeniden gelecek olan güncellemelere de sahip oluyorsunuz. Atıyorum 4 ay sonra ben bir yama attığımda buna yetkiniz olmuyor ama 3 ay boyunca sahip olduğunuz her şey kalıcı olarak sizde kalıyor. Sistem tamamen bu şekilde. Tek gelir kaynağım burası olduğu için bu yamaları böyle ince eleyip sık dokumam için buna ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen bu konuda anlayış bekliyorum. Geldiniz dediniz işte atıyorum 4 aylık üyelik alacağım FIFA 24'e. Bana özelden yazıyorsunuz aynen bu şekilde. Ben sizlere yardımcı oluyorum. Üyeliği alıyorsunuz.
Bu arada çekilişler de yapıyoruz. Bilginiz olsun. Hemen buraya gelip premium çekilişler kısmına bakabilirsiniz. Mesela burada Fenerbahçe ve Trabzonspor'un tur atlaması halinde çekiliş yapacağımızı söyledik. Fakat iki takımımız da elendi biliyorsunuz. Toplam 41 kişi katılmıştı. Bu 41 kişi mağdur olmasın diye ben yine temsilcilerimizin Avrupa'daki maçlarına dair çekilişler yapacağım. Bilginiz olsun. Yani bunun içinde videonun açıklama kısmına şu an 4 takımımız Avrupa'da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Başakşehir. Açıklama kısmına ben söyleyeceğim. Atıyorum mesela Trabzon'un maçında Trabzon'a başarılar diliyoruz yazdırmıştım. Bu tarz yorumlar atarak çekilişlere katılımınızı sağlayabilirsiniz. Premium aboneye sahip olduktan sonra geliyorsunuz. Nasıl indirilir? FIFA 24 transfer yaması linkimize tıklıyoruz. Burada linke git tuşuna arda arda basıyoruz. Ben makro tuşuyla bastığım için çok açıldı. Gördüğünüz gibi burada yazıyor zaten YouTube Samet AZAK FIFA 24 V3 diye. Burada bir şifre alanımız var. Buraya şifremizi yazıyoruz. Şifreye erişmek için de yetkisi olanlar Premium FIFA 24 kanalından erişecek arkadaşlar. Buradaki linke indireceksiniz. Şifre de bu siyah yerde yazılı. Buna tıkladığınızda şifreye oradan ulaşacaksınız. Şifreyi buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şu an doğru yazdım zaten. İptal edeyim. Masa üstüne attım ben indirip az önce gördüğünüz gibi aynı dosya. Şimdi kayıt dosyalarınıza bakacağız. Geliyoruz buradan belgelere FIFA 24 Settings. Buraya atıyoruz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı diyor bende. Size demeyecektir. Sonu 24.35. Hiçbir exe veya farklı dosya indirmeyin. Burası da kayıt dosyalarınız. Bunları yedeklerseniz oyunuza hiçbir zarar gelmez. Yani bu yamadan dolayı demiyorum. Genel olarak ihtiyacınız olduğunda şurada ad olarak sıralarsanız mesela burada gördüğünüz menajer kariyerleri sizin kendi kariyerleriniz olacak. Ben de benim oynadıklarım görünüyor. Atıyorum bunların yedeğini alırsanız herhangi bir oyununuza silmeniz gerektiğinde bu kayıtları tekrar atarak kaldığınız yerden devam edebilirsiniz kariyerinize. Şimdi bu işlemi de yaptık. Şimdi oyunun içine gireceğiz. Yükle kaydet işlemimiz var. Ardından videoyu bitireceğiz. Oyunumuza girdikten sonra sol üst kenardaki ayarlar tuşuna basıyoruz. Burası çok önemli. Lütfen profile geliyoruz. Kadroları yükle yapıyoruz. V3'ü seçiyoruz. Hemen bir geri geliyoruz. Takım kadrolarını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi Trabzonspor'un transferleri burada. Hepsi yapılmış demek ki. Profile geliyoruz. Kontrol ettikten sonra kadroları kaydet diyoruz. V3'ü onaylıyoruz. Onayladıktan sonra tekrar gelip takım kadrolarını kontrol ediyoruz. Hemen 4 büyükleri detaylı göstereyim sizlere. Mesela Hatay'da Abubakar'ı attım ama söylentiden dolayı attım. Eğer başka takıma giderse geri alırım bir sonraki yamada, merak etmeyin. Galatasaray'ın yeni transferi Osimhen gerçekten büyük transfer. Yeni transferlerini kadroda görüyoruz. Hemen yedeklerine de bakalım.
Yedeklerini bu şekilde gücüne göre sıraladım arkadaşlar. Gelen giden olursa yine düzenleyeceğiz zaten. Hemen diğer dört büyüklere bakalım. Galatasaray'ı bitirdik. Fenerbahçe'de Amrabat transferi orta sahada. Nesyri'yi forvet arkasına koydum. Şu an bu şekilde ayarladım. Siz yine onu düzeltirsiniz kariyerinize falan. Bu şekilde Fenerbahçe'nin yedekleri de. Hemen Beşiktaş'a bakalım. João Mario'yu aldılar. Rafa'yı aldılar. Gerçekten Benfica'dan iki transfer. Mario'yu çok beğenmiyorum ama oyunda güzel görünüyor. Yeni stoperleri de burada. Yine Endur var yedeklerde. Kadrosu bu şekilde. Yine burada Amartey gidecektir muhtemelen. Onu da giderse yollarız. Ve son olarak Trabzonspor'a bakıyoruz. Benim tuttuğum takım, canım ciğerim Trabzon'um. Steven Banza'yı aldık forvete. Trabzonlu kardeşlerim. Muhammed Çam'dan beklenti büyük. Mendy Okay ikilisi güzeldir. Malero geleceği parlak. Savic tecrübe. Serdar Saatçi geldi. Beşiktaş'tan hatırlayacaksınız. Yedekte Gift Orban'ı ekledim. Umarım gelir. Gelmezse de yine yollarım geri takımına. Yedeklerimiz de bu şekilde. Gelecek yamalarda zaten potansiyeller, reytingler, sözleşme süreleri gibi çeşitli detayları ayarlayacağım. Onlar da şüpheniz olmasın. Dört büyükler bu şekildeydi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu yolda yanımda olduğunuz 16.000 aboneye yaklaşmak üzereyiz. Köyde olduğum için internet problemlerinden dolayı yeni video atamamıştım. Şimdi yine internetimden atmaya çalışacağım. Bu videoyu izliyorsanız eğer zaten görmüşsünüzdür videoyu. Yine köydeyim. Haftaya döneceğim muhtemelen. Diğer yamalarda gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. 16.000 abone olduk. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.